YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört dönemi bildiğiniz üzere aslında aylar oldu başlayalı. E, şimdi çok fazla soru geldiği için iki bin yirmi dört öğrencileri, e, ne soruyor bize? Aslında sorduğu şey nasıl çalışılmalı? Bu YÖS sınavına nasıl çalışmam lazım? Bu sistem nasıl bir sistem? E, YÖS sınavı nasıl? Bunları soran çok öğrencimiz var. Şimdi burada arkadaşlar nasıl çalışmalıyı bir kenara koyup öncelikle bu sınav sistemi nasıl bir sınav sistemi önce onu anlı-, e, anlamamız lazım. Neden? Çünkü çalıştığımız sınavı bilmezsek çalıştığımız süre boşa gitmiş olur. Mesela A Y T T Y T kitaplarını çalışmak gibi. Mesela A Y T T Y T dershanesine gitmek veya YÖS bilmeyen bir hocadan özel ders almak gibi. Bunu çok karşılaşıyoruz arkadaşlar. Mesela özel ders buluyor öğrenci. E, dönemin sonunda bize yazdığı zaman hocayı ben yönlendirdim diyor. YÖS sorularını ben verdim ona çözmesi için diyor. E şimdi tabii ki konuya vakıftır hocamız da. Biliyordur matematik. Sonuçta matematik öğretmenidir ve biliyordur. Fakat buradaki sıkıntı yönlendirmek. Yani biz öğretmen olarak, e, bir kişiye ders verdiğimiz zaman öğrenci bizi yönlendirmesi şu şekilde olabilir. Yapamadığı bir soru veya anlamadığı bir konu anlamında yönlendirebilir. Ama bilmediği bir sınav sistemini yönlendirmesi çok zor. Öğrenci de bilmiyorsa zaten burada bir kaos çıkıyor. Yani genel olarak konuları çıktı alıp bana bu konuları anlat diyor. Ama mesela hangi sınavda hangi soruları önemseyeceği veya hangi soru tipleri çıkacağını bilmiyor. YÖS kaynaklarından hangisini önce başlaması gerektiği, sıralamasını nasıl yapacağını bilmiyor. O yüzden burada öncelikle bu sınav sisteminin çok fazla sınav olduğu, hala sınavların devam ettiğini görün arkadaşlar. iki bin yirmi dört öğrencileri bunu özellikle bilsin. Şu an hala sınavlar devam ediyor. Tercih dönemleri bitenler var, başlayanlar var. Ek tercih dönemleri Kasım'a kadar sürüyor. O yüzden bu çok önemli. Yani bu sınava demek ki ne yapacağız? Biz birçok kez sınava gireceğiz. Demek ki konularımızı düzgün ve sınava yönelik çalışmamız gerekiyor. Sınavın gerektirdiği doğru yanlışı götürenler var. Puanlaması farklı olanlar var. O yüzden bu karmaşık bir sistemde biz boğulursak bilmediğimiz için çalışmaya vakit kalmıyor. O yüzden bunu bilen birisinden destek alıp biz sadece konulara ve konudan kasıt YÖS konularına ağırlık vermemiz lazım. Yani YÖS kaynaklarını çözmemiz gerekiyor. Bu da kişinin seviyesine göre değişir. Bazısı kendi başına yapabilir, soruları, konuları çözebilir. Bazısı burada destek alması gerekiyor ki YÖS öğrencilerin birçoğu destek alması gerekiyor. Çünkü yurt dışında eğitim almış veya Türkiye'de YÖS'e dair çalışmadığı için desteksiz gidildiğinde zaman kaybı olabiliyor. Beklentinin çok daha altı puanlar alındığını görüyoruz.
Ders programı. Şimdi çalışmaya karar verdik. Bunu destekli yapacaksak veya bir dershaneye gideceksek veya bir kursa gideceksek veya video seti alacaksak, kendimiz çalışacaksak, artık hangi yola girdiysek öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Girdiğiniz yoldan vazgeçmeyin. Yani dershaneye gittiniz, dershanenin üç ayında vazgeçiyorsunuz ya da altı ay gidip son sınava iki ay kalmış dershaneden vazgeçiyorsunuz veya hocanızı birebir verdiğiniz hocadan vazgeçiyorsunuz. Bu zaman yanlış bir karar oluyor. Neden? Çünkü son anda verilen kararlar dediğim gibi başta verilmesi gerekiyorsa bunu son dakikalara sıkıştırınca konuları toparlanması için verdiğiniz özel ders veya gittiğiniz yerlere daha fazla para veriyorsunuz ama verim düşük oluyor. Çünkü ister istemez yetişmiyor konular veya verimli olmuyor. O yüzden başta en doğru kararı almak çok önemli. Kararı aldıktan sonra da bu karardan vazgeçmemek gerekiyor. Ha, vazgeçince bunu başaranlar oluyor mu? Atıyorum hocasını değiştiren, başka yere giden, evet yararlı oluyor ama dediğim gibi çok fazla öğrenci de bundan yarar sağlayamıyor. Çok dirayetli ve sıkı çalışmak gerekiyor bundan sonra eğer yanlış karar alırsak. O yüzden bu sınavın dediğim gibi başta düzgün karar alıp benim neye ihtiyacım var sorusunu önce cevap vereceğiz. Sonra çalışma sistemimizi oturturduktan sonra artık bir ders programı yapacağız. Burada ders programımızda öncelikle Mat bir ve I Q geometri de olacak ama öncelikle Mat bir ve I Q, ama bunun içinden en öncesi I Q konusunu iki ay içerisinde bir soru bankası ile beraber bitirmemiz gerekiyor. Yanında üç ay boyu, üç ay içerisinde de Mat biri bitirmek gerekiyor. Bazen dört haftada Mat bir bitirenler oluyor ama sonra bir soru tipi çözemiyorum hocam. Sorularım hep yanlış geliyor. O yüzden hızlı gitmemek lazım. E, geniş mesela günde beş saatlik dört saatlik çalışmalar yeterli. Önemli olan düzenli ve o dört beş saat verimli çalışmak olsun. Burada I Q gerekirse iki üç saatini I Q'ye, bir buçuk iki saatini de Mat bire verebilirsiniz. Bunlar kişiye göre değişir saatleri dediğim gibi. Güzel bir ders programına hangi ay ne bitireceğim? Kitabı iki aya bitirmem için o zaman bu sayfa kaç sayfalık bir I Q kitabı? O zaman altmışa bölüp kaç sayfa çözmem lazım günde? Bir hesap kitap yapmanız lazım ve bunu aylık olarak veya iki haftada bir kontrol etmeniz lazım. İstediğiniz hedefe ulaşabiliyor musunuz? O yüzden ders programı önemli. YÖS kaldırılacak mı diye de sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar YÖS zaten kimler için vardı? Yabancı öğrenciler için vardı. Mavi kartlılar için vardı. Çift vatandaşlar için vardı. Yurt dışında lise okuyan arkadaşlar vardı. Ama iki bin yirmi yedi yılında, yani bu yıl dokuzdan ona geçen arkadaşlar bu YÖS sınavına şu an için en azından verilen kararla giremeyecekler. T-, Türkiye'de eğitim aldılarsa ve Türk öğrencilerse mavi kartlı olsa bu sınava giremeyecekler. Direkt T R YÖS değil de A Y T T Y T sınavlarına girecekler. O yüzden şu an on bir on iki olan arkadaşlar avantajlı. Bu avantajını iyi kullansınlar. E, çünkü dediğim gibi sistem şu an için bunu gerektiriyor. Buradaki önümüzdeki iki yıl sonra tabii ki bu öğrenciler giremeyince Yurt dışındaki öğrencilerin temeli biraz daha zayıf olduğu için çalışan arkadaşlar biraz daha iyi yerleri kazanacaklar. Daha düşük puanlara, o da bir avantaj olacak. Şu an yurt dışında eğitim alan lise öğrencisi eğer şimdiden başlarsa çok daha büyük bir avantajı olacak. Hedeflerimiz nedir? Şimdi hedeflerimizi her gün kalkıp düşünmemek lazım. Bir hedefimiz olur, ya mühen-, e, üniversite olur ya bir bölüm olur. Yani istediğimiz bir meslek olabilir. Bunun da gerektirdiğini düşünürüz ve hedefimiz her zaman yüz tam puan diye düşünürüz. seksen sorunun seksen sorusu diye. Çünkü ne zaman düşük alt bir hedef tutarsak hep onun altı olur arkadaşlar. O yüzden hedefimiz hep yüksek. Soru kaçırmamaya niyet ederek başlamamız lazım. Aksi takdirde burada sorular kaçırırız ki e, sınav kolay mı zor mu diye de çok soru geliyor. Çıkmış sorular mevcuttur. iki bin yirmi üçe bakabilirsiniz. Harran Üniversitesi'nin, İstanbul Üniversitesi'nin, Sakarya Üniversitesi'nin, e, bu üniversitenin sorularını inceleyerek karar verebilirsiniz buna. Ama sınav o kadar da dediğim gibi sınav heyecanla düşünürseniz, e, kolay kolay her çıkan çok yüksek aldım demiyor. O yüzden iyi bir çalışma gerektiriyor. Bunları da düşünmeniz gerekiyor. Şimdi burada şunu anlamamız lazım. Biz de öğrenci hazırlıyoruz. Bildiğiniz gibi derslere başladık. Erken başlamak çok önemli. Eylül ayında, Ekim ayında başlayanların çok da büyük bir dezavantajı var. Zaman. Zaman olduğu için bu dezavantaj ister istemez çalışma saatlerini arttırması gerekecek. Öyle her şeyin bir anda öğrenilmediğini biliyoruz. Hiçbir şey bir anda öğrenilmez. Sürekli istikrar gerekir. Bu bir spora da gitseniz bir istikrar gerekir. Bir diyet yaparken de istikrar gerekir. Bir dil öğrenirken de gerekir. Ders öğrenirken de böyle. Başarının sırrı nedir? İstikrar. Sürekli aynı şeyi düzenli çalışmak gerekiyor. E, biz bunu yaparsak zaten karşılığını alıyoruz. E, gördüğümüz üzere geçen senedeki, yani bu iki bin yirmi üç öğrencilerimize de baktığımız zaman, e, Instagram'dan paylaşıyoruz bir kısmını. Paylaşmasını istemeyen arkadaşlarımız da oluyor. İyi yerde mühendislik, tıp, diş kazanan arkadaşlarımız var. E, bunlar bizi mutlu ediyor. E, yani şu söze geliyoruz. Diplomayla da kazanan var bu arada. Mavi kartlı da var. Bunlar zor değil. E, o dönem dediğim gibi bir dönem var ki bu ilk dönem puan toplamak, konuları bitirmek dönemi. Daha sonrasında topladığınız, yani kazandığınız bu konularla yaptığınız netleri sınavda gösterme aşaması. Yani sınavda gerçekten bir puan alma aşaması var. Şu dönemleri geçirdiğinizin karşılığı olarak. Bunu yaptıktan sonra da bir tercih dönemi var. Bu tercih döneminde başarılı veya başarısız sürece göre bir de ek tercih dönemi çıkıyor. Yani dört ana başlıktan oluşuyor bu süreç. İlk başarılı sürecimiz bizim şu an ders çalışma sürecimiz olması lazım. İnanın ki bu sınava ne kadar fazla kişi girerse girsin, e, ki girerse girsin birçok arkadaş bu sınavdan istediği puanı alamıyor ve seneye bırakıyor veya gittiği üniversiteye sadece gitmek, kayıt yaptırıp yeniden sınava hazırlanıyor.
O yüzden kişi sayısı da her geçen gün artıyor. Özellikle bu sınavlardaki değişmelerden dolayı çok fazla artık eskisi gibi ötelemiyor kişiler. Diplomasına güvenmeyip YÖS'e ağırlık veriyor ve ders çalışıyor. O yüzden siz de bunu başarabilirsiniz. Biz her sene öğrencilerimizden bunu görüyoruz. İmkansız değil, kazanıyorlar, kazandılar. Ee, geçen yıldaki öğrencilerimiz de kazandı. Tabii ki her zaman başarısız öğrenci vardır, çalışmayan öğrenci vardır. Burada önemli olan onu ayağa kaldırıp motive edip tekrardan ders çalışmasını sağlamak. E bu süreçte de siz de kendinizi motive edecek şeyler bulun ve bu motivasyonunuzu kitaba, deftere, notlarınıza yansıtın, çalışmanızı arttırın. Bakın saat şu an iki ve ben size bir video çekiyorum ve ondan önce de bir video attım. Şu an dersim bitti ve sabah kalkıp tekrar ders anlatacağım. Bu bir motivasyon olur. İşini sevmekle ilgili bir şey. Siz de aynı şekilde bir şeye tutkuyla bağlanın ve onu isteyin. Zorluklar çıkacaktır. Hiçbir şey dediğim gibi kolay değil. Ama bir Telegram'la bir WhatsApp'ta söylenen cümlelere moralinizi bozmayın. Ya da orada söylenen düşük puanları kazananları görünce motivasyonunuz artmasın. Çünkü yalan, yalan da var bu işin içinde. Yalan söyleyen insanlar da var. altmışta tıp kazandım diye. Siz hedefinizi yüksek tutun. Hiç kimseye bakarak ne netinizi düşürün ne netinizi arttırın. Siz kendinizle yarışın. Ee, Instagram'da şurada burada hocam şöyle söyleniyor böyle söyleniyor diye bakmayın arkadaşlar. Instagram'ın zaten birçoğu parayla takipçi arttırılıyor. Ben bakıyorum bazen yirmi bin elli bin takipçi var. E, beğeni sayısı on, yirmi, otuz. Bunu siz de görebilirsiniz. E, gelelim YouTube'da. YouTube'da birçok yabancı yerli e, Türkiye'den YouTube kanalı var. E, anlattıkları şeylere bakıyorsunuz. E, burada birçok şeyi anlatıyorlar. Birçok şey, olumlu şey söylüyorlar ama baktığın zaman ne derslerinden video kaydı var, ne yaptıkları ücretsiz danışmanlık var, ne diploma tercih tarihleri var. Yani öğrenciye dair hiçbir şey yok. Sadece kapalı kapılar ardında seminerler, konferanslar düzenleniyor. E bunların da doğrusu yanlışı meydanda değil, ortada değil. Öğrenciye paylaşılan, herkesin bilgilenmesini sağlayan bir durum yok. E, takipçi kasmak içinse doğru bilgi olup olmadığını bile ölçemiyoruz. E gelelim, birçok dershane Eylül ayında açılıyor. Eylül'de neden açılır? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ay, beş ay ne kadar sürede haftada üç günde toparlanabilir? Bu da çok öğrenci yandaşı gelmiyor. Bazıları erkenden başladı doğru ama Eylül ayı bence biraz geç. Bu benim kendi düşüncem. Daha erken olması lazım çünkü herkesin seviyesi aynı değil. Çok daha e, fazla ders çalışması gereken arkadaşlar olacaktır. Bu süreci basite indirgemeyin. Daha sonra yetişmeyen arkadaşlar seneye tekrardan sınava giriyor, mezuna bırakıyor, belki özel üniversiteye gidiyor. Bunları şu an motivasyonunuzu yükseltirken bu dediklerimize dikkat edin. Şu an hazırlanacağınız zaman iyi bir ders programı, hedeflerinizi koyun ve destek almanız gerekiyorsa alın. Biz bu süreçte ne yapıyoruz? Zaten ücretsiz danışmanlıkla destekliyoruz. Videolarımızın yüzde yirmisini açıyoruz.
E, bunların tamamını isteyen arkadaşlara ücretli en uygun şekilde piyasanın en uygunu video seti veriyoruz. E, sadece mat bir isteyenler bir yere yazılmışsa ama Eylül'de açılacaksa bu arkadaşlar geriden gelmesin diye mat bir videosu veriyoruz. Canlı derslerimiz şu an piyasanın en uygunu ve aylık ödeme. Yani öğrencilerimize elimizden gelen iyiliği yapıyoruz. Kayıt yapıyoruz, tercih danışmanlığı yapıyoruz, rehberlik yapıyoruz, koçluk yapıyoruz. Her şeyi yapıyoruz ama mesele bir şeyleri yapıp siz de onları almak değil. Mesele önce istemek. Yani siz kazanmak istiyor musunuz? Tercihlerinizi doğru yapmak istiyor musunuz? Şu an sınavınız varsa iki bin yirmi dörde girecekseniz bunun için bir çalışma sergilediniz mi? Şu an Haziran bitiyor. Biz üç aydan beri arkadaşlara hadi çalışmaya başlayın, hadi çalışmaya başlayın diye videomuz var. E bu videoları niye çekiyoruz? Geç kalmayın. Şu an siz mat biri bitirebilirdiniz mesela söylediğim o ay çalışanlar. Tabii ki bunu bitiren arkadaşlar var. Bize yazıyor hocam sizi dinledim. Günde iki saat çalışarak mat biri bitirdim. I Q'nun da yarısına geldim diyor. Ne güzel. Şu an sıfırdan başlayan arkadaş da çok geç değil. Ama belki iki üç ay sonra sıkıntı olacak. Dediğim gibi herkesin seviyesi bir değil. Buna dikkat etmek lazım. Ee, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü buradan size sürekli bildiriler, sürekli videolar gelecek. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.